Onur Bey merhaba.
Merhabalar.
Consensus Broadcasting'in röportaj dizisinde bu kez sizinleyiz.
Hı hı.
Yoğun programınızın arasında bize vakit ayırdınız. O nedenle öncelikle teşekkür ederek başlıyorum.
Ben teşekkür ederim her zaman.
Nasılsınız?
İyiyim, çok sağ olun. Sizler de iyisiniz yaparım.
Çok teşekkürler. Çok yoğun bir tempo içinde olduğunuzu biliyorum.
Evet, evet,
Fakat sizinle ve TOBBUYUM'la ilgili olarak merak edilen çok soru var.
evet.
O nedenle ilk sorum şu olacak size. Onur YÜKSEL kimdir?
Çok teşekkür ederim öncelikle. Bu şansı bize verdiğiniz için gerçekten çok yoğun koşturuyoruz. Alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerinin geliştirilmesi noktasında. Ben de naçizane olarak bu alanın Türkiye'mizde geliştirilmesi, yaygınlaştırılması için elimden geleni yapıyorum. Onur YÜKSEL kimdir? Onur YÜKSEL, Türkiye'de arabuluculuğun, müzakerenin, takibin yaygınlaştırılmasını kolaylaştırmak, arttırmak için çalışan bir kişidir. Yüksek lisansımı ve doktoramı Amerika'da uyuşmazlık analizleri çözümleri üzerine tamamladım. Ve TOBBUYUM projesinde 2017 yılında Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne sundum. Sayın Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu tarafından kabul edildi ve çalışmalarımıza başladık. Az önce de söylediğim gibi bu projenin genel amacı alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerinin tek çatı altında Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin desteğiyle odalarımıza ve borsalarımızdan aldığımız güçle yaygınlaştırılmasını sağlamak.
Peki o halde sizin TOBBUYUM'la yani yollarınızın kesişmesi aslında bizatihi kendinizsiniz.
Evet, kurucu genel müdür olarak çalışıyorum.
Evet, kurucu genel müdür olarak görev yapıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla aslında yaklaşık bir 4 senelik mazisi var diyebilir miyiz?
Çok doğru, 4 senelik mazisi var. 2017'de aslında ana temellerini attık. Yaklaşık 2-3 yıllık projelendirme, geliştirme ve kabulüyle beraber 2020 yılı Aralık ayında anonim şirket olarak kuruluşumuzu gerçekleştirdik. 2021 yılı Mart ayında da resmi açılışımızı dönemin Adalet Bakanı'yla gerçekleştirdik.
Gerçekleştirdiniz, evet. O günden sonra da TOBBUYUM'la ilgili biz zaman zaman medyada yer alan haberlerde takip etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Çok aktif bir şekilde faaliyet gösterdiğinizi biliyoruz.
Evet.
TOBBUYUM'u yakından tanımak adına misyonunu bize böyle biraz özetler misiniz?
Tabii. Aslında az önce de söylediğim gibi Türkiye'de alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerinin geliştirilmesi. Asıl hedefimiz bu işin kurgulaması projesini yaparken Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin malum ciddi bir gücü var iş dünyası açısından. İş dünyasının da mahkemelere gitmeden önce alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerini kullanarak uyuşmazlıklarını çözülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve aslında tüm dünyada böyle olmuş. Ben de projeyi hazırlarken hani sıfırdan aslında bir proje geliştirmedik.
Çünkü dünyada ticaret odaları yapmış, malumunuz ICC ile başlamış ve biz oralardan almışız. Ama TOBBUYUM'un Odalar ve Borsalar Birliği'nde odaların ve borsaların tek birer tahkim ve arabuluculuk merkezi açarak tek bir çatı altından yönetilerek kurgulanıp çalışmasını aslında hedefliyoruz. En baştan hep şunu söylüyorum. Bizim amacımız, misyonumuz bu alanın geliştirilmesi ve ne kadar çok iş dünyasından şirket, iş insanı, çalışan bu işin içine dahil olursa aynı zamanda mahkemelerin yükü de hafifler. Mahkemenin yükünden ziyade Türkiye'de kilitlenen işlerin açılıp ileriye sürdürülebilir ilişkilerin çıkmasını sağlamaya çalışıyoruz. Asıl hedefimiz, misyonumuz bu. Bunu da yaparken sadece ulusal değil, uluslararası anlamda da birçok alanda bu işi götürmeyi hedefliyoruz. Uluslararası anlamda da birçok kurum ve kuruluşla protokoller imzaladık ve o protokollerle beraber hem Türkiye'mizi temsil ediyoruz hem de bu alanın gelişmesi için biz de burada varız. Çok nitelikli işler yapıyoruz. Ciddi nitelikli arabulucularımızla, uzmanlarımızla, müzakerecilerimizle, hakemlerimizle çalışıyoruz diyebiliyoruz.
Peki bu noktada ben de bir arabulucu olarak, üstelik ilk arabuluculardan biri olarak, arabulucunun Türkiye'de geldiği aşama konusunda diğer tüm meslektaşlarım gibi işin başında aktif bir şekilde arabuluculuk da yaptığımız için epey bir ilerleme sağladığını söyleyebiliriz.
Evet. Evet.
Sizin bu noktada görüşünüz nedir? Arabuluculuğun Türkiye'de geldiği nokta anlamında.
Arabuluculuğun Türkiye'de geldiği nokta gerçekten tartışılamaz. Çok iyi yerlere geldi. Ben Amerika'da yüksek lisans, doktora tezimi yazarken dava şartı arabuluculuk getirildi Türkiye'de. Ben inanılmaz derecede karşıydım. Ve hatta Amerika'dan Adalet Bakanlığı'na şikayet dilekçesi gönderdim. Yani bunu bu şekilde yapamazsınız, insan haklarına aykırı, arabuluculuğun doğasında böyle bir şey yok. Sonrasında bu TOBBUYUM projesini getirdim, kabul edildi, başladık. Dava şartı arabuluculuğun en büyük destekçisi oldum. Çünkü Türkiye'de dava şartı arabuluculuk olmasaymış, arabuluculuk bu kadar tanınmazmış. Yani gerçekten çok zor tanıtmak. Dolayısıyla arabulucularımızın da üzerine düşen görev arabuluculuğun doğasını sergilemek. Geldiği nokta inanılmaz derecede çok iyi. Hala sıkıntılar var. Sıkıntılar yaşıyoruz ama bir arabulucu, ben de uluslararası bir arabulucuyum, hukukçu değilim biliyorsunuz. Ama uluslararası yaptığım arabuluculukta da Türkiye'de çok nitelikli yapan arabulucularımız var. Ve sayısı gerçekten çok fazla. Ama bir yandan da arabuluculuğun henüz temellerini, doğasını çok fazla idrak etmeyen ve onu da yaygınlaştırmayan arabulucularımız var. Tabii ki her meslekte olduğu gibi bunlar da yaşıyoruz. Geldiği nokta, ben 5 sene öncesini hatırlıyorum.
Mesela analiz yoktu o zamanlar, çok fazla konuşulmuyordu. Şimdi arabulucularımız analiz yapıyorlar, analiz teknikleri biliyorlar. O zamanlar uluslararası çok fazla arabulucumuz yoktu. Şimdi biz başvurudan CV'leri inceleyecek vakit bulamıyoruz. O kadar çok arabulucu var. Dolayısıyla geldiği yeri ben çok önemsiyorum. Çok nitelikli arabulucularımız oldu. Sayısı da çok artıyor. Nitelikli artıyor ama tabii arabuluculuğu doğasına uygun yapmayan arabulucularımız da var tabii ki. Onların da sistemin içine daha iyi entegre edilebilmesi için görev de bize düşüyor. Biz de bunu sağlamaya çalışıyoruz.
Peki bu noktada TOBBUYUM neler yapıyor?
TOBBUYUM Akademi'yi kurdu. Bu akademinin kurulmasının amacı da Türkiye'de bu alanın yaygınlaştırılması ve farkındalığın oluşturulması. Farkındalık oluştururken de arabulucularımıza akreditasyon sistemi getirdik. Yani biz sahada şunu gördük, bizim 1500'den fazla üyemiz vardı. Bundan 2-3 yıl önce TOBBUYUM Akademi kurulmadan önce. Hem ulusal hem de uluslararası birçok ülkeyi araştırdık. Uluslararası anlamda ve akreditasyon sistemlerini inceledik. Asıl amacımız akreditasyonun getirilmesindeki arabuluculuğun çok nitelikli şekilde yapılabilmesi. Ben hep şunu söylüyorum. Eğer analiz hazırlık aşaması yoksa bir arabuluculuk sürecinde gerçekten çok etkili olacağını ben kendim düşünmüyorum. Mesela Amerika'da, Uzak Doğu'da bu aşamalar çok önemli ve bunlarla puanlanarak arabulucu oluyorsunuz. Yani sizi izleyerek arabulucu yapıyorlar. O yüzden biz burada akademi olarak akreditasyon sistemini arabulucularımızın daha nitelikli hale gelip onlarla çalışma yolunu tercih ettik. Zaten arabulucularımız Adalet Bakanlığı'nın temel eğitimlerine giriyorlar, uzmanlık eğitimine alıyorlar, sınava giriyorlar ve arabulucu oluyorlar. Ama biz dedik ki biz bir 40 saatlik bir eğitim planladık. Bu eğitimi de bu alanın önde gelen hocalarımızla beraber tasarladık ve sonuna da bir sınav koyduk. Tekrardan böyle bir sistemin içine girdik ama daha yoğun, biraz daha uygulama olan ve ciddi bir sınavı olan akreditasyon sistemiyle bu işin sürdürülmesini istedik. Ve geldiğimiz noktada da
Doğru mu anlıyorum sizi? Normalde aslında arabuluculuk siciline kayıtlı arabulucular yine sizden akreditasyon eğitimi alıyorlar ve yine sizin yapmış olduğunuz sınavlardan geçerlerse akredite arabulucu oluyorlar. Doğru mu?
çok doğru. Eğer o zaman yani sınavdan geçerlerse bizim sistemimize katılabiliyorlar. Yani ben TOBBUYUM'un arabulucusuyum demek için bu sistemden geçip sınavda başarılı olmak gerekiyor. Biz de şunu gördük. Gerçekten çıta çok yükseldi. Arabulucuların kalitesi, niteliği, bakış açıları, yaptıkları analiz çok farklı yerlere geldi. Hatta biz en başta TOBBUYUM kurulduktan sonra anket sistemi getirmiştik. Yani her bir arabuluculuk görüşmesinde ya da müzakere görüşmesinde taraflardan geri bildirim alıyoruz.
Akreditasyon sisteminden önce aldığımız geri bildirimlerle sonrası arasında dağlar kadar fark var. Arabulucularımız süreci asla anlaşıyor musun, anlaşmıyor musun diye değil, öncesinde çalışarak taraflarla öncesinde bir hazırlık, analiz aşaması yaparak sonradan arabuluculuk süreçlerini, müzakereleri başlatıyorlar. Bu da bizim için geldiğimiz noktada çok gurur ve onur verici bir sistem oldu.
Peki, TOBBUYUM neler yapıyor dedik. Siz bir akademi ayağı olduğundan bahsettiniz.
Doğru.
Arabulucularımızın eğitim alıp akredite sınavından geçiyorlar. TOBBUYUM başka neler yapıyor?
TOBBUYUM başka kurum ve kuruluşlarla arabuluculuk, müzakere, tahkim konularında çalışıyor. BTK'nın Bilgi Teknoloji İletişim Kurumu'nun resmi uyuşmazlık çözüm merkezi olduk. Türkiye'de .tr alan adı uyuşmazlıklarını tahkimle çözüyoruz. Burada bir sistem geliştirdik ve resmi olarak bu işi yaptığımız için ciddi bir sistem oluşturduk. Bu sistemi bir yazılımla bütünleştirdik. Yazılımla beraber hem hakemlerimiz, BTK ve şikayet edenler, alan adı sahipleri bu sistemi kullanabilir oldu. Ve o kadar güzel bir noktaya geldi ki 1,5 yıl içerisinde bizim yaptığımız, verdiğimiz kararlar atıf almaya başladı. Bu da bize çok gurur veriyor. Bu bizim için çok kurumsal bir yapı oldu. Artık WIPO'dan, işte yurt dışından bizim kararlarımızı okuyup bize başvuran hukukçular var. Alan adlarını korumak için bize başvuranlar var. Dolayısıyla kendi kendini iyileştiren bir sistem geliştirmiş olduk. Ama en baştan bunun kurallarını yazdık. TR uzantılı alan adları nasıl çözülür, nasıl başvurulur, başvurulduktan sonra tahkim mekanizması nasıl yapılır, onları biz önceden sistemi kurduk ve çalıştırdık. Bugün geldiğimiz noktada 180. kararımızı yazıyoruz. Ve 180. kararda da hala Birleşmiş Milletler bizim kararlarımıza bakıp inceleme yapabiliyorlar.
Harika, gerçekten çok gurur verici ülkemiz adına da. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Şimdi ilk günlerden beri, ilk arabuluculardan biri olduğum için, aktif arabuluculuk yaptığım için de zaman içinde arabuluculuk farklı bir seyir aldı.
Evet,
İşte örnek, önce dernekler kuruldu, sonraki aşamada merkezler kuruldu.
doğru.
Tam sayısını bilememekle birlikte 300'ün üzerinde merkez var ülkemizde.
Doğru. Doğru.
Arabulucularımızın bir araya gelerek kurduğu. Bu 300 küsur merkezle TOBBUYUM merkezi arasında ne gibi farklar var? Ne diyebilirsiniz?
Şöyle fark olduğunu düşünüyorum. Şimdi birincisi, Türkiye'deki merkezlerin yapısı, yasal düzenlemesi yok malumunuz. Arabulucular birleşip bir ortaklık şeklinde bir merkez kuruyorlar. Bu merkezde gelen dosyaların çözümlenmesi, oluyor veya dışarıya da açabiliyorlar. Ama bizim sistemimizde tamamen bir kurumun arabuluculardan olmayan yönetim kurulunun ve profesyonel bir yöneticisinin olduğu bir yapı oluşturuldu. Bu yapıda da asıl amaç arabuluculuk camiasına hizmet etmek ve hizmet sağlayıcı olarak görev almak. Yani biz diğer arabuluculuk merkezlerinden farkımız biz bir hizmet sağlayıcıyız. Yani bize gelen dosyaları biz kendimiz çözmüyoruz. Yani arabuluculuk merkezlerinde ortaklar kendileri arasında çözüm sağlıyorlar. Arabuluculuk dosyaları üzerine çalışıyorlar. Çünkü arabulucular. Ama biz büyük bir kurumun bir profesyonel yapısı olan bir sistemde Adalet Bakanlığı Arabuluculuk Daire Başkanlığı siciline kayıtlı arabulucuların proje ortağı olarak çalıştığı bir sistem kurguladık ve bu sistemde arabulucularımız bizden hizmet alıyorlar. Bu hizmet nedir? Türkiye'nin 71 ilinde oda ve borsamızı kullanarak, fiziki toplantı salonlarını kullanarak, yazılımımızı kullanarak, sekreterya hizmeti alarak bu sistemi kullanabiliyor oluyorlar. Bizim diğer arabuluculuk merkezlerinden farkımız bu.
Dolayısıyla aslında sanıyorum bir aidat karşılığı arabulucular Türkiye'nin herhangi bir yerinden bu bedeli ödeyerek o imkanlardan istifade edebilecekler.
Çok doğru. Evet. Bunun iki tane seçeneği var. Birincisi bizim akreditasyon sistemimize gelip akredite olup yıllık bir aidat yatırıyorsunuz. Bu yıllık aidatın karşılığında birincisi Türkiye'deki tüm odalarımızı, borsalarımızı, fiziki toplantı salonlarını, sekreterya ve yazılımı kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda TOBBUYUM'un ve odaların, borsaların listesinde arabulucu olarak görülebiliyorsunuz. Yani taraflar tarafından seçilebiliyorsunuz. Aynı zamanda da TOBBUYUM'un bir projesi olduğunda size dosya ataması sağlanabiliyor. İkincisi uyum kullanıcı modelimiz var. Uyum kullanıcı modelinde de arabulucumuz ben TOBBUYUM'un akredite arabulucusu olmak istemiyorum ancak Türkiye'deki tüm fiziki mekanlarından faydalanmak istiyorum diyen arabulucularımıza da yıllık yine cüzi bir şekilde bir aidatla sınırsız sekreterya, sınırsız oda borsa kullanımı ve sınırsız yazılım kullanımı hizmeti veriyoruz.
Evet, bu anlamda Türkiye genelinde oda ve borsalarda bu hizmeti sağlayan merkezleriniz var. Bununla ilgili bir sayı var mı?
Var.
Çalışmalarınız
Var. Şu anda 96 oda borsada fiziki olarak açıldı. Her oda ve borsada en az 3 toplantı salonu, 2 sekreteryada çalışan arkadaş, bekleme salonu ve seminer salonu şeklinde TOBBUYUM merkezleri oluştu.
faaliyet göstermeye başladı.
Evet ve 68 ildeyiz şu anda.
68 il, hemen hemen bütün Türkiye diyebiliriz.
Hemen hemen bütün Türkiye, evet.
Harika. Peki, şimdi bu noktada da Önemli bir soru geliyor.
Evet.
Şimdi Türkiye'deki meslektaşların, arabulucuların kurduğu arabuluculuk merkezleriyle TOBBUYUM arasında haksız rekabet teşkil edeceğine dair görüşler olabilir.
Evet, evet.
Bu konudaki görüşlerinizi rica etsem sizden ne dersiniz?
Aslında şöyle, az önce de söylediğim gibi haksız rekabetten ziyade biz bir hizmet sağlayıcıyız ve bu hizmeti sağlarken arabuluculuk yapımızı oluştururken hiçbir arabulucumuzu şöyle sorgulamıyoruz. Sizin merkeziniz var mı? Bir merkeze üye misiniz? Bunlar bizim için önemli değil. Bizim arabuluculuk sistemine bakarsanız birçok arabulucumuzun kendi merkezi var. O merkezleri hem ortaklar hem üyeler merkezleri. Dolayısıyla bizden dosya alan arabulucuların zaten bir merkeze üyeler. Dolayısıyla biz o ayrımı yapmadık ve haksız rekabette de kurum ve kuruluşlar Türkiye'de arabuluculuk çıktıktan sonra birçok merkezde çalışıyorlar. Şu anda sizin de bildiğiniz, benim de bildiğim birçok merkez var çalışan. Hatta bizden çok fazla dosya sayısı olan merkezler var. Aslında bizi de geçmişler. Bir kere haksız rekabete katılmıyorum. Çünkü hani bir tekelleşme amacımız asla yok, asla olmadı, olamaz da. Şunu da artı parantez söyleyebilirim. Belki de abartı olmasın ama 40-50 binden fazla dosyayı biz reddettik. TOBBUYUM olarak işçi işveren dosyalarını reddettik. Bize toplu başvurular geldi. Toplu başvurularda biz yanlış anlamalara gidebilir diye arabuluculuk sürecinin özellikle müzakere aşamasının çok fazla yapılamayacağını düşündüğümüz noktalarda bu firmaları geri çevirdik. Eğer böyle bir niyetimiz olsa ve istatistiklerimiz de mükemmel yerlere gelirdi eğer kabul etmiş olsaydık ve hızlı arabuluculukla ciddi de bir bütçe elde ederdik. Onu da almadık. Yani arabuluculuğun yapılmadığını düşündüğümüz hiçbir arabuluculuk görüşmesini, işçi işveren görüşmelerini kesinlikle buraya almadık, kabul etmedik. O yüzden eğer bunların hepsi olsaydı haksız rekabeti düşünürdüm ama bizim çalıştığımız firmalarla Türkiye'de altyapısını iyi kurmuş herhangi bir merkezde çalışabilir. Ve şu ana kadar da yaptığımız hiçbir protokolde münhasırlık şartı yok. Yani biz mesela DASK'la da protokol imzaladık biliyorsunuz. DASK'la bir münhasırlık anlaşmamız yok. Başka bir merkeze gelip DASK'la çalışabilir.
Dolayısıyla bu anlamda haksız rekabet teşkil edecek herhangi bir unsur içermiyor. Tüm bunlar düşünüldüğünde diyorsunuz.
İçermiyor. Evet.
Peki TOBBUYUM'un bundan sonraki programında neler var?
TOBBUYUM'un programı çok yoğun. Hani gelecekte yapmayı düşündüğümüz birçok proje var. Uluslararası kısma çok yatırım yapmaya başladık. Birçok önde gelen alternatif uyuşmazlık çözüm merkezleriyle çalışıyoruz, protokoller imzalıyoruz, birlikte proje geliştiriyoruz. Şimdi Türkiye'de de alanında çok iyi çalışmış, bugüne kadar en başından beri adeta gönüllü olarak sahada çalışmış bir iki tane merkezde çalışıp bu alanın daha da nitelikli, daha da gelişmesini sağlamak istiyoruz. Aslında bir güç birliği yapmak istiyoruz. Bu projemiz başladı. Kurum ve kuruluşlarla görüşüyoruz. Sadece az önce dediğim gibi Türkiye'de değil, uluslararası şirketlerle de görüşüyoruz. Alan adları konusunda kendimizi açtık. ICANN'le çalışmaya, WIPO'yla çalışmaya başladık. Diğer taraftan tahkim konusunda uluslararası merkezlerle görüş alışverişinde bulunuyoruz. Büyük sempozyumlar yapıyoruz, farkındalığı arttırıyoruz. Gelecekteki amacımız en önde gelen Türkiye'nin tanıtımını bu alanda çok iyi yapabilmek. Çünkü çok nitelikli uzmanlarımız var. Nitelikli uzmanlarımızı o merkezlere kazandırabilmek, yani o alana çıkarabilmek. Türkiye'de de odalarımızın ve borsalarımızın üye olduğu şirketlerin üyelerinin bu işe daha fazla eğilimini sağlayabilmek. Eğer onlar daha fazla eğilim sağlarsa arabuluculuk ve tahkim ön plana çıkacak. O çıktığında zaten ucu bize dokunacak. Hep söylüyorum, seminerlerde, konferanslarda veya eğitimlerimizde özellikle hukukçu arkadaşlarımıza şunu söylüyorum. Diyorum ki arabuluculuğu ve tahkim sözleşmelerinizi yazın. İlla TOBBUYUM'u yazmak zorunda değilsiniz. Yani bu özgür irade ve istediğiniz gibi istediğiniz yere yazın ama arabuluculuk tahkimi yazın. Bu alan geliştikçe zaten biz de gelişiyoruz. Dolayısıyla gelecek çok yoğun, çok fazla projemiz var ve gün geçtikçe de arttırıyoruz projelerimizi. Güç birliği yaparak da geliştirmek istiyoruz.
Harika. Peki. Aslında bir eş zamanlı olarak devam eden farkındalık çalışmalarınız devam ediyor.
Var, evet.
Peki, yurt dışında da çalışmalarımız devam ediyor dediniz.
Evet, evet.
Yurt dışında herhangi bir yerde ya da birden fazla ülkede bir konumlanma söz konusu mu? Bu konudaki çalışmalarınız nasıl?
Evet, şu anda Amerika'da, Chicago'da bir temsilcilik açma niyetimiz var. Bununla ilgili çalışıyoruz. Özellikle iki ülke arasında çalışan Türk üyelerimizin uyuşmazlıklarının çözüm noktasında destek vermek istiyoruz. Bize gelen talepler doğrultusunda Avustralya'da ve Pekin'de bir temsilcilik açmak istiyoruz. Ve o ülkelerde çalışan önde gelen merkezlerle çalışmak istiyoruz. Ve bununla ilgili de girişimlerde bulunuyoruz. Şu ana kadar da işte Hindistan'da başarılı olduk. Tahkim Arabuluculuk Merkezi ile anlaştık ve önde gelen merkezdeydi Hindistan'ın ve iki ülke arasında çıkan ticari uyuşmazlıklarda Bizden bir arabulucu ve onlardan bir arabulucu olmak üzere bir dosyada çalışabiliyor olacağız anlaşmamız gereği. Aynı protokolü Singapur'la imzaladık. Singapur'la Türkiye arasında çıkan uyuşmazlıklarda uyuşmazlık alındığı andan itibaren bir bizden arabulucu, bir onlardan arabulucu ve ortak arabuluculuk denen bir mekanizma kurduk. Bunu Amerika'ya taşıyoruz şimdi. İtalya'ya taşıdık. İtalyanlarla bir anlaşma yaptık. Dolayısıyla artık yavaş yavaş o arenada biz de varız. Bizim arabulucularımız var. Bizim bu bilgimiz, donanımımız var ve bunu da oralara yaymak, geçirmek istiyoruz.
Harika. Bunları duymak çok güzel gerçekten.
Evet. Çok sağ olun.
Çok gurur verici. Dolayısıyla aslında şimdiye kadar anlattıklarınızdan anladım. Hem Türkiye'de hem de Türkiye dışında dünyada arabuluculuk merkezleriyle bir işbirliği durumunuz söz konusu.
Evet.
Dolayısıyla bu merkezlerle işbirliği yaparak aslında gerçekten bir güç birliği oluşturmak amacınız var.
Güç birliği istiyoruz. Evet.
Ben verdiğiniz cevaplara çok teşekkür ediyorum, sorulara.
Ben teşekkür ederim.
Vakit ayırdınız.
Ne demek?
Teşekkür ediyorum.
Her zaman.
Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum Onur Bey.
Çok teşekkür ederim. Her zaman. Çok sağ olun.
Evet sevgili dinleyiciler, bir sonraki röportajımızda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.